Bakın fermuarımı diktim. Yani size gösterdiğim yerlerden şöyle şu şekilde şuradan şöyle bir de şuradan şöyle diktim ve açtım. Yani fermuarımı açtım. Şimdi bunu şöyle tekrar tersinden şu şekilde ucuca gelecek şekilde fermuarı baz alarak, bakın fermuarı baz alarak fermuarından tutturuyorum. Toplu iğne ile. Fermuarın kenarından birbirine tutturuyorum. Kaymaması için biraz dikkatli davranmak gerekiyor. Şu şekilde tutturdum. Bakın tutturdum böyle. Onu şöyle şuraya koyuyorum. Diğer astarımı ise o işaretlediğim, çizdiğim, taşla çizdiğim yerden biraz içeriden, yani şöyle yarım santim kadar içeriden üst kısmından başlayarak aşağıya kadar diktim. Diğer tarafını da aynı şekilde diktim. Ve çantama prova etmem lazım. Şu çantam. Bunu şöyle düşünürsek içine giydiriyorum. Bakın giydirdim. Ve elimi şöyle içinden açıyorum. Bakın birebir çantanın kenarlarıyla örtüşüyor. Yani ölçüsü tam. Gördüğünüz gibi. Ağız kısmına bir işlem yapmıyorum şimdilik. Ne yapıyorum bunu? Birebir tam olduğu için şu diğer gerçek astarımla şu şekilde ölçerek yine aynı üstüne tam oturtarak şöyle işaretliyorum. Bu işaret ne işimize yarayacak bizim? Diğer gerçek astarın nereden dikileceğini gösterecek bize.
Şu şekilde onu da işaretliyorum. Aslında göz kararıyla da yapabiliriz bunu. Ama her zaman söylediğim gibi acemileri baz alıyoruz biz bir şeyi gösterirken. Şöyle bir kenarını işaretledim. Şimdi diğer tarafını işaretliyorum. Kaba bir şekilde nereden dikeceğimi işaretledim. Dış astarımı kenara bırakıyorum. Şimdi ne yapacağım? Bu işaretlediğim yerlerden gerçek astarın kenarlarını dikeceğim. Şu kısmı, fermuar kısmını dikmiyoruz. Ne yapıyoruz onu? Onu boşta kalacak o. Yani fermuarını birleştirmiyoruz. Yani şöyle fermuara kadar dikiyoruz. Yani şu fermuara dokunmadan kenarını dikiyoruz. Şimdi bunu dikeyim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Şimdi kenarlarını diktikten sonra altta fazla kısım kalacaktır. Çünkü biz fermuarı kumaşın üst kısmına diktik. Şöyle ölçüyoruz çantamıza. Bakın o dikiş kısmını sıfırladım. Tam ağzına gelecek şekilde şöyle koydum ve alt kısmını işaretleyerek dikeceğim yeri belirtiyorum. Yani benim buradan tekrar bir dikiş gitmem lazım şu kısımdan. Makineyle orayı tekrar gidiyoruz. Şimdi astarın fazla kısımlarını makasla kesip aldıktan sonra çantamın içine koyarak prova ediyorum. Yani ölçüsü nasıl olmuş diye kontrol ediyorum. Bakın tam birebir örtüşen bir astar yapmış olduk. Gördüğünüz gibi bakın tam birebir ölçüyü almış olduk. Şimdi ne yapacağız? Bu parçayı çıkaracağız. Diğer dıştaki parçaya Dıştaki parçaya koyarak onu ayarlayacağız bu sefer de. Bakın ağzını önce ağzını ağzına getirerek şu şekilde şöyle altta dikeceğimiz kısmı ayarlayalım. Yani çantanın tabanını ayarlayalım önce. Şöyle işaretleyelim astara göre. Ne kadar içten dikeceğimizi de göz kararıyla. Bu ne kadar bir ölçü? Yani 1 santime yakın. Bir parmak kadar. Şimdi bunun bir parmak içinden dikerek biz taban kısmını ayarlayacağız. Bu kısmı da makinede dikelim. Sonra birbirine monte edelim. Şimdi iç astarımızla dış astarımızı birebir ölçüde hazırladıktan sonra, diktikten sonra tabanımız, yani çantamızın tabanı olduğu için, tabanlı bir çanta olduğu için şuralarına köşe yapmamız lazım. Köşeyi nasıl yapacağız? Dikiş bilenler ne demek istediğimi anlayacaktır. Bakın şurayı şöyle tuttum. Şunu dikişi şu şekilde dikişe getirdikten sonra, bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yapmasanız da çok çirkin durmayacaktır ama bilenler, yapmak isteyenler için söylüyorum. Şuraya küçücük bir köşe. Bunu YouTube kanalında da köşe yapımını bulabilirsiniz ararsanız. Dediğim gibi yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız daha hoş duracaktır çantanın içinde bir köşe. Bakın şu dikişi, alt dikişi, yan dikişi üst üste getiriyorum. Yaptığım sadece o. Şöyle küçücük bir üçgen dikeceğim şuraya. Şöyle işaretleyebiliriz de. Bakın. Şöyle göz kararıyla. Yani milimetrik olarak hesaplamak zorunda değilsiniz. Küçücük bir üçgen. Şurayı da aynı şekilde şöyle ayarlıyorum. Göz kararı, ikisinin aynı olmasına özen göstererek küçücük şöyle dikeceğim. İki taraftan ve fazla parçayı buradan kesip alacağım. Yine aynı şekilde gerçek astar için de aynı şeyi yapacağım. Sonra köşelerini keseceğim ve birbirinin içine giydireceğim. Şimdi o köşeleri de yaptıktan sonra astarın, dış astarımın iyi tarafını çevirdim. Bakın. Dikişli tarafı içinde kaldı.
Şimdi bunu çantamın içine giydiriyorum. Gördüğünüz gibi bu bizim dış astarımız. Yani dışarıdan görünecek olan. İyi tarafı çantadan görünecek. İçi bakın dikişler, pis kısmı içeride kaldı. Şimdi ne yapacağım? Diğer astarımı, iç astarımı da onun içine giydireceğim. Şu şekilde. Şöyle giydireceğim. Ne olacak? Dikişli kısımları içeride kalmış olacak. Hem çantanın dış yüzünden temiz kısmı görünecek, hem de çantanın iç kısmı temiz görünecek. Şimdi biz bu diğer kalan kısımları yapmadan önce ne yapıyoruz? Bu parçaları ayrı ayrı güzelce şu dikiş kısımlarını ütülüyoruz. Yani buraların daha muntazam görünmesi için ütülüyoruz, temizliyoruz. Hatta yapabilenler şu dikişlerini de makinede ya da elde sürfile yaparak temizleyebilirler. Yani temizlerlerse iyi olur. Ben öyle çalışıyorum çünkü. Ama acemi olanlar, bu işe yeni başlayanlar, tamam bu böyle olsun, gelecekte daha güzel yaparım, daha muntazam yaparım diyenler için yapmak şart değil. Şimdi ben bunları ütülüyorum. Bir sonraki aşamada görüşüyoruz. Evet, ütü işlemimiz de tamam. Ne yaptım? İki astarı birbirinin içine giydirdim gördüğünüz gibi. Yapacağım bir işlem kaldı. O da şu şekilde bakın köşelerini, tam köşeleri köşelere getirip toplu iğne ile o köşeleri tutturuyorum. Tam bakın köşeyi köşeye getirdim ve şu şekilde tutturdum. Tam kenarlarınız kenara gelmek zorunda. Yoksa ne olur? Çirkin olur. Şöyle köşeye getirdim ve şöyle tutturdum. Şimdi ne yapacağım? Şu iki parçayı, şu kenarı şöyle makinayla birleştireceğim.
Şu bir önceki gittiğimiz, yani fermuarı dikerken kullandığımız dikişin dış kısmından dikeceğiz. Yoksa içeriye kayar, hoş durmaz. Diğer tarafını da ayarlıyorum tam olarak. Şöyle tam giydirdikten sonra nereden dikeceğimi bakın şöyle ayarladım. Siz birkaç tane iğne daha kullanabilirsiniz şöyle kenarlara. Oradan makine ile şöyle gideceğim. Yalnız şunları dikmemeye özen gösterin. Yani şu uçları şöyle boşta kalsın. Şu şekilde şöyle boşta kalsın. Hatta bunları şöyle birleştirelim. Çünkü biz daha fermuar başımızı takmadık. Orası bize lazım. Ne yapıyorum? Şunu şöyle şuradan tutturuyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde tutturuyorum. Şöyle şuradan bir kenarı, şuradan da diğer kenarı makinayla diktikten sonra son aşamasına geleceğiz. Onu da göstereceğim ve videomuz bitecek. Şimdi iki astarı da birleştirdikten sonra artık fermuar başımızı geçirebiliriz. Ne yapıyoruz? Şu şekilde ayarlayarak ikisini beraber geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi fermuar işimiz de tamam. Şimdi son olarak çantamızın içine yerleştiriyoruz fermuarımızı, astarımızı. Ne yapıyoruz? İğne ile bakın şöyle dikmiyoruz. Şu astarımız, şunu şu şekilde içe katlıyoruz. Bakın şu kısmı, diktiğimiz şu kenar kısmını içe katlıyoruz. Şöyle hemen tutturarak göstereyim size de. Önce iki ucu belirleyelim. Çantamızın kenarlarını. Önce kenarlarını, köşeleri daha doğrusu ayarlıyorum. Hemen şöyle yapıyorum.
Mandal kullanabilirsiniz. İki ucunu şu şekilde belirledikten sonra ne yapıyorum? Şu kısımları şöyle içe bükerek şöyle tutturuyorum. Bakın. Şöyle tutturuyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde tutturuyorum. Ve iğne ile şuradan hafifçe çantanızın kenarı görünsün. Çünkü fermuarı kapattıktan sonra fermuar değil çantanızın kenarı görünsün. Yani şunu şöyle ayarlarken şu kenar biraz taşsın fermuardan. Şöyle kapattığınızda, fermuarı çektiğinizde çantanızın kenarı görünür, daha şık durur. Ne yapıyoruz biz? Şöyle kabaca isterseniz onu da göstereyim. Çünkü video çok fazla uzadı. Ben misina kullanıyorum çanta astarı monte ederken. Misina hem esnek hem sağlam hem de şeffaf olduğu için görünmüyor. Şimdi şuradan başladığımı farz edelim. Şöyle gizli bir şekilde şu alttan çıkardım iğnemi. Şöyle içinden aldım. Bakın ipin başını da gizlemiş oldum. Şimdi ne yapıyorum? Şu astarın kenarını kullanarak, astarın şu kenar kısmı bakın. Kenarını kullanarak şöyle arkaya çıkıyorum. Çantanın dış tarafına çıkıyorum. Çıktım. Orada gizlice ipimi gizleyerek tekrar arkadan öne alıyorum. Aynı işlemle çıkardım, gerdim. Tekrar hafifçe içinden ilerleyerek tekrar arkadan çıkıyorum. Yine aynı şekilde ipimi gizleyerek arkadan öne çıkıyorum. Sıkıyorum. İpimi tekrar uzatmadan içten ilerleyerek tekrar arkadan çıkıyorum.
Bu iş için uygun bir iğne kullanın. Biraz uzun olsun. Bakın şu şekilde gizli bir şekilde dikiyorum fermuarımı. Bakın gizli bir şekilde diktim. Tamamen kenarını içine alacak şekilde şu köşeleri tam muntazam şekilde ayarlayarak dikmeniz lazım ki çantanızın fermuar kısmı muntazam olsun. Şöyle düşünerek her tarafını, dört bir tarafını dikiyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur bu herkes için astarlama videosu. Yapacaklara kolay gelsin. Dediğim gibi çift astar kullanmak zorunda değilsiniz. Başlangıç aşamasında tek astar kullanabilirsiniz. Tek astarda birbirinin içine giydirmeden tek başına kenarlarını, dış dikişlerini temizleyerek çantanızın birebir ölçüsünde keserek kullanabilirsiniz. Bu vereceğim teknikleri uygularsanız sıfır hata ile astar dikebilirsiniz. Kolay gelsin herkese.